Merhaba sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Akdeniz'in incisi olan Antalya'nın Alanya ilçesinden sesleniyoruz. Ortopedi ve travmatoloji doktorumuz Sayın Doçent Doktor Anıl Gülcü'nün konuğuyuz. Bakalım bize sunduğu hizmetler ve yapılan işlemler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Anıl Gülcü kimdir? Ortopedi ve travmatoloji doçent doktorumuz.
Merhaba, ben yaklaşık 6 yıldır Alanya'dayım. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak hizmet vermekteydim. Daha sonra 6 ay boyunca da başhekim yardımcısı olarak görev yaptım Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Daha sonra doçentliğimi aldıktan sonra kendi muayenehanemi açmaya karar verdim. Bu şekilde.
Kısa bir süredir de burada faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Pekala hocam, yapılan işlemler, ameliyatlardan bize biraz bahseder miyiz? Neler yapıyoruz?
Ortopediye dair birçok ameliyatı başarıyla gerçekleştirmekteyim. Alanya'da da birçok ilke imza attım. Bunlardan pediatrik All Inside ön çapraz bağ rekonstrüksiyonu veya diz mozaikoplasti dediğimiz dizden kıkırdak alıp ayak bileğine uyguladığımız hastalarımız var. Daha çok ağırlıklı olarak artroskopi ile uğraşıyorum. 6 ay boyunca Hacettepe Üniversitesi'nde fellowship olarak görev aldım. Artroskopi, kapalı omuz ameliyatları, artroskopik tedavi, omuz çıkıkları gibi hastalıkların tedavisini kapalı olarak yapmaktayız. Aynı şekilde diz eklemi içerisinde de menisküs onarımları, ön çapraz bağ rekonstrüksiyonu, ön çapraz bağ yaralanmaları, dizde bağ yaralanmaları, ayak bileği kıkırdak yaralanmaları, ayak bileği artroskopisi gibi ameliyatları başarıyla gerçekleştirmekteyiz. Burada klinikte biz bir ekip halindeyiz. Yanımızda çalışan paramedik ve hemşire hanım mevcut. Kliniğimizde de kök hücre uygulamaları, sanakin uygulamaları, PRP uygulamaları gibi intraartiküler eklemi rejeneratif anlamda, onaracak anlamda uygulamaları yapmaktayız kliniğimizde de. Kliniğimizde gene ufak lokal işlemler, tırnak batmaları, karpal tünel, tetik parmak gibi cerrahileri başarıyla gerçekleştirmekteyiz.
Daha büyük ameliyatlarımızı da diğer anlaşmalı olduğunuz hastanede de gerçekleştirebiliyoruz. Buradan ekran başındaki hastalarımızı bilgilendirmek amaçlı. Pekala hocam, sizi diğer doktorlardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Neden tercih edilmeliyiz? Çünkü şöyle, Alanya'da ortopedi muayenehanesi olarak tek ortopedi muayenehanesi bizim.
İlk defa ben açtım. O yüzden hani hastaların gelip bir yandan kahvelerini içip bütün problemlerini geçmişten bu yana anlattıklarını onları yarım saat, bir saat kadar dinleyip vakit ayıracak, muayenelerini güzel bir şekilde baştan aşağı nörovasküler muayenesini, ortopedik muayenesini yapabileceğimiz için o yüzden detaylı bir şekilde incelemelerini yapıp ameliyat hakkında da detaylı şekilde konuşabileceğimiz zamanla ilgili bir problemimiz olmadığı için bizi tercih etmelerini bekliyoruz. Alanya'da da yaklaşık 6 yıldır burada olduğum için de zaten belirli bir sayıda hastamız var. O yüzden hastalarımız zaten mevcut halde de bizi tercih ediyor.
Harika. Pekala, karşılaştığımız sıkıntılar, sorunlar neler?
Ortopedik anlamda klinik olarak bize en çok başvuru şikayetleri diz ağrısı, omuz ağrısı, bel ağrısı. En sık karşılaştığımız hastalıklar bunlar. Ama önemli olan şey burada doğru tanıyı koyup hangi hastaya hangi tedaviyi kullanacağız, kime ameliyat edeceğiz, kimi enjeksiyon yapacağız veya kime hiçbir şey yapmayacağız, sadece fizik tedavi egzersizi vereceğiz. Bunları detaylı bir şekilde ayırt etmek, hastaya doğru tanıyı koyup doğru tedaviyi yapmak bizim için en önemli şey bu. O yüzden biz de bunun için titizlikle çalışıp hastalarımızı baştan sona dinleme imkanına sahibiz.
Pekala hocam, birazcık kök hücre işleminden bize biraz bahseder misiniz?
Kök hücre şu an günümüzde gerçekten çok popüler. Mezenkimal stem cell dediğimiz hastaların göbek yağını alıyoruz ve dizinde kıkırdak olan hasarlı bölgeye uyguluyoruz. Bunları her hastaya uygulamıyoruz. Gerçekten evresini, doğru tanısını koyup gerekli olduğu zaman yapıyoruz. Bu hem lokal olarak yapılabiliyor veya artroskopi eşliğinde hastaya spinal anestezi ile birlikte de uygulanabilmekte. Yani illa kök hücre yaptırmak isteyen hasta ameliyat olmak zorunda değil. Lokalle de ameliyathaneye gitmeden de bu işlem uygulanabilir. Ama önemli olan şey burada doğru hastaya doğru tedavinin uygulanması.
Pekala, kök hücrenin faydaları nelerdir?
Kök hücrenin literatürde dört dörtlük bir şuna faydalı denilecek bir şey olmamakla birlikte hastaların proteze gidişini bir miktar engellediğini söyleyebiliriz.
Süper. Hedeflerimiz neler hocam? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Umarım Alanya'yı çok seviyoruz. Normalde Antalyalıyım, eşim de Antalyalı. Bizi Alanya'da tutan tek şey Alanya'yı seviyor olmamız. Onun haricinde değilse Antalya'da hayatımızı devam ettirdik. Ama Alanya çok güzel, yaşaması çok konforlu bir yer. Çocuklarım mutlu, ailem mutlu, haliyle ben de mutluyum. O yüzden biz Alanya'dan 2 yıl sonra da gene muayenehanemizde hizmet vermeye devam ediyor olmayı düşünüyorum.
O yüzden bu sorunuza bu şekilde cevap vermek istiyorum.
Peki hocam, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi kliniğinizde ziyaret edecek olan hastalarınıza vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Alanya'da birçok başarılı ameliyat gerçekleştirdim. Doğru tanı, doğru tedavi için hastalarımızı bir çay içmeye de olsa kliniğimize bekliyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Anıl Gülcü olarak başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Evet sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Alanya ilçesinden seslendik. Ortopedi ve travmatoloji Doçent Doktor Anıl Gülcü'nün konuğuyduk. Doğru bir tanı almak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.